Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
Tamam. Tamam tamam. Biz yarın, ben sabahtan buradayım da öğleden sonra o video konferans için valiliğe geçeceğim. Ee,
Hiç daha önce hiç kabak yememiş.
Ee, burası da ocağımız.
Merhaba, sağ olun.
İki tane içeride atölyemiz var.
Güzel.
Biri gıda ürünlerini ürettiğimiz, diğeri de el sanatlarını ürettiğimiz atölyemiz.
Hı hı.
Buradan da satışlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Anlattı.
Hı hı.
Ee, bu kooperatifin başında bizim bir okul müdürümüzün bulunması da bizim açımızdan çok kıymetli, değerli.
Bizim için de çok kıymetli.
Evet.
Yani kendisinin e, yönetici tecrübesi bizim için çok önemli. Belli bir kıvama getiriliyor. Biz daha sonra bunun işte e, bir de çikolatalısını yapmak istedik. Özellikle çocuklar için e, işte hani böyle hazır şeyler var, çikolatalı kremalar vesaire.
Hı hı. Ee, ev hanımı arkadaşımız bir araya gelmişler. kırk beş civarında ev hanımı e, arkadaşımız burada hem gıda ürünleri hem hediyelik eşyalar noktasında üretim e, kooperatifi kurmuşlar. Ve bizi ilgilendiren kısım da tabii Milli Eğitim Müdürlüğü olarak e, bunun başında bir okul müdürümüz var. Okul müdürümüz, müdürümüzün rehberliğinde bu işler yürüyor. Bizim açımızdan çok kıymetli, değerli. E, çünkü e, bir kısım e, hanımefendi burada gönüllü olarak bu işin başına duruyor. Bir kısmı da ürettikleriyle beraber ev ekonomisine destek sağlıyorlar. O yüzden ben e, yapılan çalışmanın çok kıymetli, değerli olduğunu düşünüyorum. Yapılan ürünlerin organik olması, sağlıklı olması, öğrencilerimize tavsiye edilmesi de çok kıymetli, değerli. İnşallah e, bizim üzerimize düşen bir görev varsa burayla ilgili kadın girişimcileri destekleme anlamında her türlü desteği vermeye hazırız diye düşünüyorum.
Kooperatifimiz on bir tane bayan e, üretimin gücüne inanarak kurdular. E, ülke ekonomisinin üreterek e, kalkınacağını düşünen arkadaşlarımız. E, üretimin e, aynı zamanda tarımı da desteklemek istiyoruz. Yerel üretimi desteklemek istiyoruz. Bunu yaparken de e, özellikle ev hanımlarının aile düzenlerini bozmadan e, üretime katkıda bulunmalarını istiyoruz. E, bunu yaparken nasıl yapıyoruz? Mesela bayanlarımız e, her gün gelmek zorunda değil. E, belli günler, kendilerine uygun olan günler gelebilirler. Yarım gün veya tam gün gelebilirler. Bu onların aile düzenlerini de bozmayacak, ev sorumluluklarını da aksatmayacak şekilde çalışmalarımıza katılabiliyorlar. Üretilen ürünler hem el sanatlarında hem e, gıdada Karabük'e özgü ürünler. Daha doğrusu Karabük piyasasında üretilmemiş olan ürünü üretmeye çalışıyoruz. Yani hiç herhangi bir yere rakip değiliz. E, bizim ürettiğimiz ürünler bize has ürünler. Örneğin gıdada ürettiğimiz süt reçeli veya Elek gevreğimiz veya kabak tatlımız şu anda Karabük piyasasında olmayan ürünler. Biz bu ürünlerle Karabük piyasasında Elek markasıyla e, ticari hayata girmek istiyoruz. Girdiğimiz zaman da üreten kadınlara destek vermek istiyoruz. Ee, ürünlerimizin ham maddesini tamamen yerel kaynaklardan ediniyoruz. İlçelerimizden alıyoruz. Örneğin süt reçelinin sütünü hem Eflani'den hem Yenice'den alıyoruz. Karabük'ün köyünden de alıyoruz. Yani üç ayrı yerden e, süt alarak süt üreticisine de destek vermiş oluyoruz. E, bunun yanında el sanatlarında yaptığımız ürünler e, Safranbolu turizmi, yani bizi e, karşılayan ürünler. E, safran çiçeğinden yaka iğnesi üretiyoruz. Bu bizim hem yerel e, markamız olmuş oluyor hem de Safranbolu'da hediyelik eşya olarak e, Safranbolu esnafına e, tedarik sağlamış olacağız. Ceviz var.